Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kızlar. <laughs> Yeni yılda uygulamanız gereken muazzam işe yarayan, istediğiniz kişiyi hayatınıza çekebileceğiniz bir ritüelle karşınızdayım. Ve muazzam bir ritüel, haberiniz olsun. Daha önce böyle bir ritüel görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz asla. Bu ritüel sayesinde 2022'de hayatınızda olmasını istediğiniz kişiyi gerçekten çekeceksiniz 2022 yılında. Ritüele geçmeden önce olması için nelere dikkat edebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi yılbaşında yapacaksınız. Nasıl yani, kalabalık olsak da yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsin. Diyorum ya, böyle bir ritüel görmediniz daha önce. <laughs> Şimdi olması için lütfen bunu 00'da yapmanızı istiyorum. Tam yeni yıla girerken diyeceğim şeyleri çok dikkatlice dinleyin. Ne demek istediğimi anlatacağım şimdi. Bir kere bunu yaptığınızda tabii ki kimseye söylemeyin. Eğer bu videoyu izleyen varsa çok şanslı. Çünkü bu videoyu izleyen kimse yaparken size bir şey diyemeyecek arkadaşlarına. <laughs> Bu da kötü bir şey aslında. Bir kere inanarak yapmanız çok önemli. Çünkü ritüel büyü değildir. Biz evrene enerji gönderiyoruz. Telepatik enerji gönderiyoruz. O yüzden lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi normalde diyorum ya, karanlık ortamda, sessiz ortamda yapabilirsiniz. Bunu sadece konsantrasyonunuzu bozmadan yapmanız gerekiyor. Yani kalabalık olabilir, ışıklı bir ortam olabilir, bir sürü insan etrafınızda olabilir. Bilmesinler. Çok dikkatlice yapın, yeter. Evrene güzel enerjiler gönderin, mutlu enerjiler gönderin. Onu düşünün. Yani gerçekten onu yaparken sadece onu düşünün. Aklınıza başka hiçbir şey olmasın. Ay rujum bozuldu, ay tırnağım şöyle, ay böyle falan. Kesinlikle. Şimdi çok dikkatlice anlatacağım. Dikkatlice beni dinleyin. Ritüele geçiyorum. Merak ettiğiniz bir şey olursa tabii ki bana yorumlarda sorabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Ben yetişemesem bile hemen anlayan insanlar, yani anlatabildiğim kişiler hemen cevap veriyor zaten sizlere. Ama ben yine de sorusuz anlatabileceğim şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi iki tane kaleminiz olması gerekiyor. Bir tanesi lacivert veya siyah, bir tanesinde kırmızı olması gerekiyor. Şimdi sinek kameraya girdi. İki tane kalemim var. Lacivert veya siyah, bir tanesi de kırmızı. Şimdi iki tane kalemin kesin olması gerekiyor. Başka renk olamaz. Bunu soracak olanlar varsa bu söylediğim renkler olmak zorunda. Sol avucumuz, sağ avucumuz. Şimdi avucumu alıyorum. Kalemi elime aldım. Sol avucuma siyah ya da lacivert renkli bir kalemle 2021 yazdım ve onun baş harfini yazdım. Lacivert veya siyah renkli kalemle sol elime 2021 ve onun baş harfini yazdım. Ve yazarken içimden şunu söylüyorum. 2021 ve onun baş harfi yazarken içimden dediğim şey 2021 ile birlikte bana karşı bütün kötü enerjilerin gitsin. İçimden bunu söylüyorum. Bunu yazmıyorum. Yazdığım şey 2021 ve baş harfi. İçimden de 2021 ile birlikte bana karşı ya da bana olan bütün kötü duyguların, kötü hislerin, kötü enerjilerin gitsin diyorsunuz.
Yazdım. Bunu söyleyerek yazdım. Şimdi geliyorum sağ elime. Sağ elime de yazarken 2022 ve baş harfini yazıyorum kırmızı kalemle. Ve bunu yazarken de diyorum ki 2022 ile birlikte bana karşı bütün olumlu enerjilerin geri gelsin diyorum içimden. Bunu yazmıyorum. Bu söylediklerimi sadece içinizden birer kere tekrar etmeniz ve inanarak tekrar etmeniz yeterli. Şimdi ben 00'da nasıl yazacağım Gizem insanların içinde? Hayır. Hayır, bunu yapmak zorunda değilsin. Şimdi şunu söyleyeyim. Şunu 00'da yapacaksın sadece. Yazılarınızı, yani elinize yazdığınız yazıları istediğiniz saatte. Örnek veriyorum, dışarı çıkacaksınız. Küçük de yazabilirsiniz. Hiç hani büyük illa kocaman olmak yerine minnacık da yazabilirsiniz. Bunları istediğiniz saatte yazabilirsiniz. Yani isterseniz bir önceki günden yazın. Hiç fark etmez. Müsait olduğunuz bir anda ellerinize bunu yazıyorsunuz. Çünkü örnek veriyorum, bir saat sonra dışarı çıkacaksınız ve yılbaşına gireceksiniz. Başka bir yerde kutlayacaksınız. Ben ritüel için evde mi oturayım? Hayır hayatım. Oturmana gerek yok. Bunları müsait olduğun bir zamanda yazabilirsin. Şimdi yazdın. İçindeki şeyleri, söylemen gereken şeyleri söyledin ve yazdın. Örnek veriyorum, ben bir saat sonra dışarı çıkacağım. Yeni yılı kutlamak için. Misal arkadaşlarımla gireceğim yeni yıla. Gidiyorum. Her şey çok güzel. Eğleniyorum, gülüyorum, geziyorum. Şimdi geliyoruz tam olarak 00'da yapmanız gereken şeye. Şimdi yeni yıl geliyor. 00'da tam yeni yıla gireceksiniz. 2022'ye gireceksiniz ve 2021'i geride bırakacaksınız. Gözünüzü kapatın. Tam 00'da evrene o enerjiyi gönderin ve içinizden şunu deyin. 2022'de hayatımda olacağına inanıyorum. Çok güzel, her şey güzel, mükemmel. Tam 2022'ye giriyorum, 00'da gözlerimi kapatıyorum ve şunu diyorum. O evrene o güzel enerjileri göndererek ve inanıyorum buna. Olur mu falan değil. İnanıyorum. 2022'de hayatımda olacağına inanıyorum diyorum. Bunu sesli değil ama içinizden inanarak evrene o mesajı göndermeniz gerekiyor. Ritüellerin bir kere başyapıtı zaten inanmaktır. Şimdi biz büyü yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Biz sadece evrene güzel enerjiler gönderiyoruz. Eğer sen evrene tam 00'da 2022 çok kötü geçecek dersen, inanarak bunu söylersen inan bana kötü geçer. Çünkü sen evrene o enerjiyi göndermiş oluyorsun. O yüzden tam 00'da evrene gönderdiğiniz enerjiye lütfen dikkat edin. Özellikle çekim yasasına inanıyorsanız evrene gönderdiğiniz enerji mutlaka size geri gelecektir. Ve bu ritüel sayesinde muazzam sonuçlar alacağınıza eminim. Hiç teşekkür etmenize gerek yok tatlım. Vallahi etmeyin, boş verin. <laughs> Ay 2022 inşallah hepimiz için çok güzel geçer. Vallahi inşallah hepimiz için dua ediyorum ben. <laughs> Videomuzun sonuna geldik. 500.000 olmamıza az kaldı. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ritüellerin devamı gelsin isterseniz de beğenin videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.